Avrupa Ligi'ne katılmayı garantilemişti. Hem de doğrudan gruplara. O gün takvim yaprakları 5 Mayıs'ı gösteriyordu. Muhteşem Konyaspor taraftarı sezon boyunca takıma verdiği büyük desteğin karşılığını almıştı. Sırada ilk maç gününü beklemek vardı ki belki de en zoru buydu onlar için. 130 gün sonra 15 Eylül 2016 rakip Shakhtar Donetsk. Büyük an gelmişti. Dört gözle beklenen maç için Konyalılar yine stadı tıklım tıklım doldurmuşlardı. Ukrayna temsilcisiyle geçmiş maçlarda güzel hatıralarımız yoktu. Takımlarımızla oynadıkları 7 maçın 6'sını kazanmış, sadece birinde beraberlik almışlardı. Üstelik çok değil. Daha 25 gün önce gruplara katılmak adına yapılan playoff turunda Medipol Başakşehir'i elemişlerdi.
Maçın sonucu Donetsk 2, Medipol Başakşehir 0.
Maçın doğal favorisiydi Shakhtar Donetsk. Bunu Aykut Kocaman ve öğrencileri de söylüyordu.
Grubun bir numaralı, belki de turnuvanın önemli favorilerinden biriyle sportif anlamda onların zaafları, bizim zaaflarımız, onların iyi tarafları, bizim iyi taraflarımız arasındaki o gelgitlerde bizim lehimize olabilecek durumu ortaya çıkarmak.
Çok güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. Diğer takımlara olduğu gibi Shakhtar'a karşı da çok büyük bir saygımız var. Yalnız biz gücümüzün de farkındayız. Biz her zaman şunu söyledik. Öncelik lig, ondan sonra Avrupa'da ne yapabiliyoruz göreceğiz.
Ama her zaman rakip kim olursa olsun bir parça umut vardır. Hele ki sahanızda uzun süredir maç kaybetmiyorsanız. Aykut Hoca ligde Antalyaspor'a karşı sahaya sürdüğü 11'i bir değişiklikle Ukrayna temsilcisinin karşısına sürüyordu. Tecrübeli çalıştırıcı sadece Avrupa Kupalarındaki cezası dolayısıyla kadroda yer alamayan Dimitar Rangelov'un yerine forvet hattında Bajic'e şans vermişti. Fonseca da lig yerinde Dinamo Kiev ile 1-1 berabere kaldıkları maçın kadrosundan sadece bir değişiklik yapıyordu. Sakatlığı nedeniyle Atiker Konyaspor maçının kafilesine dahil edilmeyen Dario Srna'nın yerine Butko formayı alıyordu Portekizli'den. Maça iyi başlangıç yaptık.
Milosevic ceza alanındaki oyuncular kafa! Top direkten dönüyor ve dışarı gidiyor. İnanılmaz bir gol kaçıyor.
Neden 1-2 santimetre daha direğin içine çarpmadı dediğimiz bu pozisyon henüz 10. dakikada gelişiyor. Önce Ali Çamdalı, sonra Vukovic, sonra tüm Türkiye üzülüyordu. Bir 5 dakika daha oyunun kontrolünü elimize tuttuktan sonra turuncu siyahlılar neden favori olduklarını kanıtlamaya başladılar. Karşılaşma Shakhtar'lı futbolcularla Serkan Kırıntılı arasında oynanmaya başladı.
Rakitski sert vurdu Serkan. Stepanenko müthiş kurtarıyor Serkan.
İlk yarı 0-0 sona erdi. İkinci yarı ise kaldığı yerden devam etti.
Skubic müdahale edemedi. Kovalenko tehlikeli geliyorlar. Serkan.
Tehlikeli geliyorlar. Bonfim yine Serkan. Tutko orta şansı ortaladı. Serkan ileride, Serkan! Müthiş kurtarıyor yine.
Topun gol çizgisini geçmemesi için 75 dakika boyunca elinden geleni yapan Serkan Kırıntılı ve arkadaşlarına maalesef yardımcı hakem Roland Brandner yardımcı olmuyordu.
Top ağlarda bu kez.
Üzülmüştük. Maç da bu golle sona ermişti. Fakat sırada Gent maçı vardı ve sonrasında gruptan çıkmak adına 4 karşılaşma daha. Atiker Konyaspor bu grupta bir şeyler yapabileceğini herkese hissettirdi. Hem maç sırasında hem de maç sonu açıklamalarıyla.
Shakhtar'a karşı kaybetmek ayıp değil. Bundan dersler çıkaracağımız o şüphesiz. Umarım Gent deplasmanından puan ve puanlar için savaşır ve döneriz.